Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki belki önceki vlog izlememişsinizdir. Ee, Kübralar dün gece burada kaldı. Ee, Murat'ın diğer arkadaşı da, lise arkadaşı da Cihan da gelecek. Güzel bir kahvaltı sofrası kuracağız. Daha doğrusu kurduk. Şimdi anca çekebiliyorum. Ee, bundan sonra hemen onu izleyeceksiniz. Ee, kahvaltımızı yaptık, kahvelerimizi içtik. Şimdi ablama gidiyoruz. Kübra e, Zeynep Ala'yı görmek istiyor. Ee, Kübra ile birlikte ben e, ablama gidiyorum. Bu arada arkadaki ses tamamen ütüden çıkıyor. Bizim ütü birazcık kafayı <laughs> yedi de. Ondan e, yanlış anlaşılmasın. Şimdi ablama gideceğiz. Erkekler burada oturacak, muhabbet, sohbet edecek. Biz de bir Zeynep Ala'yı göreceğiz. Kübra ile birlikte Özgü Duru'yu da alacağım. Sonra bakalım neler yapacağız. Hadi bakalım siz kahvaltı videosunu izlerken biz de yola çıkalım.
Kübra kim? Kübra teyze.
Şimdi çekemem diye en son halini gösterecektim ama patatesler, biberler falan hala kızarıyor ama ondan önceki <laughs> şunu görmeyin.
Kübra teyze. Söyle hadi.
Hali de bu. Şöyle göstereyim. İyi ki bu masa örtüsünü almışım. Trendyol'dan almıştım bunu. Siyah çok şık duruyor gerçekten. E, linkini eklerim bu masa örtüsünün. Fiyatı da çok uygundu yani. Şöyle bir sofra kurduk. Afiyetle yiyeceğiz.
Ne kadar seviyorsun? Bir daha söyler misin? Çok seviyor musun beni? Hı hı. Seviyorsun.
Göster elini ne kadar çok.
Ne kadar çok?
Göster.
Sarıl bana bir kere. Sarıl. Sarıl.
Sevgi.
Özgü Duru. Benim adım ne? Kimim ben? Kübra. Söyle. Kübra. Kübra. Kimim ben? Kübra. <laughs> Biz kime gidiyoruz onu söyle bari. Biz kime gidiyoruz? Sepete. Benim adım ne? Kübra. Asla rol değil.
Asla söylemeyecek.
<laughs> Ama neyse ki beni seviyor.
Aa!
Dedi. Ya seni.
Kübra da bir daha. Ay.
Kameralara mı oynuyorsun yoksa Özgü, Özgür Hanım? <laughs>
Emre de. Emre.
Emre abi. Cihan. Kim geldi bize? Cihan abi.
Ay, bir daha ya.
Güzel olmuştu. Sen de çok güzel olursun. Yapabilirim ben onu.
Biz şimdi eve geldik, size Cihan'ı göstermedim. Murat'ın liseden diğer arkadaşı. Merhaba Cihan.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Kameraları.
Kamera baskısı var üzerimde.
<laughs> Evet Kübra, ne konuşmak istersin Cihan'la?
Can'la ne konuşayım? Can nasıl gidiyor öğretmenlik? O da aynı Murat gibi. Ee, yabancı, aynen P I C test öğretmeni.
Piktes öğretmeni.
Mutlu musun?
Çok.
<laughs> Türkçe öğretmeni kendisi Bursa'dan buralara kadar geldi.
Bunlar sandığı.
Ve e, şimdiden söyleyeyim, Suriyece bilmiyorum.
<laughs> Suriyece değil.
Ha, Suriyeliler Türkçe öğretmenliği yapıyor kendileri.
Suriyece bir de öyle söylerler.
E, zamanında ben de yapmak istemiştim ama. Cihan biraz hayırsız bir
<laughs>
Çok güzelmiş.
insan. Hemen söyleyeyim, şikayet ediyorum.
Nereden aldın sen bunu?
E, kaç senedir burada? Üç sene falan burada ilk defa görüştük arkadaşlar.
Nereden aldın?
Evet.
Bu gerçek yüzünde görün yani.
He.
Bak Murat'la ben her zaman
Çok güzelmiş.
Evet.
görüşüyoruz.
Ama sosyal medya var, hayat gayesi lütfen.
E, öyle olmaz. He, oradan şeyler falan hiç gerek yok yani. Evet, Cihan Ballı.
Ama bize söz, burada bize söz versin artık daha sık görüşeceğimize dair.
Ha, evet. Sayın takipçiler, siz şahitsiniz.
Verdi mi sözü? Siz şahitsiniz. Gerçekten.
Daha çok görüşüp daha çok videoda buluşmak dileğiyle.
<laughs>
Senden olur olur. Işık aldım.
Aynen.
O zaman görüşürüz Cihan.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hadi git.
Görüşürüz.
Şimdi artık Kübralar gitti. Onlar gittikten sonra evi toplayacağım. Evi toplama vakti diyelim. Şöyle kamerayı salona bir yere kuracağım. Ben böyle dört, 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 dört döneceğim evin etrafında. Hadi bakalım.
Söyle ha.
Söyle.
Sana bize ha?
Efendim?
Sana bize ha?
Bir şey çiz bana. Hmm, çiz bakalım ne çizeceksin? Ne çizdin?
Efendim?
Buna.
Ay çok güzel. Şey mi çizdin? Balon.
Olmaz herhalde ya.
Buradan.
Balon çizdin.
Dikkatli git. Tamam.
Ay ne kadar güzel kalem tutuyor Allah'ım.
Yani.
Özgü Duru babanla K P S S'ye mi hazırlanıyorsun?
Hı hı.
Hı hı.
Kolay gelsin. Ne çalışıyorsun? Matematik mi?
Hı. Çuvala. Çubada.
Coğrafya demek istiyor annesi.
Kolay gelsin sana aşkım. Biz akşam için yemek hazırlıyorum ben. Burada da K P S S hazırlanıyorlar. <laughs> Kalemi nasıl güzel tutuyor Murat. Maşallah, subhanallah.
Maşallah bu çocuğa.
Bakar mısın ya? Maşallah. Ben de akşam için et sote yaptım. Birazcık burada etlerimi haşladım. Şimdi burada yemeğini pişireceğim. Burada da pilavım oluyor. Çorbam da burada. Arpa şehriye çorbası. En çok yaptığım çorba Özgür sevdiği için. Şimdi soğanlarımı falan doğrayayım. Et sote yapalım.
Evet, artık evi birazcık toparladım. Bir tek yatak odası kaldı. Orayı da artık akşam falan yani ya, ya da yarın sabah toparlayacağım. Çünkü yataklar falan var. Onları ayarlamam lazım. Nevresimleri falan çıkarmam lazım. Şimdi yüzme kursum var. Ee, yüzme kursuna gidiyorum. Gidelim birazcık yüzelim. Birazcık da halsizim aslında, yorgunum ama olsun, gidelim sporumuzu da yapalım. Yüzmeden çıktım. <laughs> Aşırı yorgun bir gündü. Bir de sabah e, kahvaltı falan hazırlayacağım. Cihan falan gelecek diye. Gece de uyuyamadım. Uyanamam diye korktum. Çünkü gece çok yat, geç yattık. Sabah da uyanamam diye korktum. Doğru düzgün uyuyamadım. <laughs> Çok uykusuzum, yorgunum. Ama çok güzel bir gün geçirdim gerçekten. Bu yüzden çok mutluyum. Videoyu burada kapatıyorum artık. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.